Teslimat süresi bir tehlikedir.
Daha hızlı götürmek için ne yapıyordunuz mesela?
Hızlı gidiyorduk.
Motokuryeler gece gündüz demeden, yağmur çamur dinlemeden pek çok siparişi hızlıca yetiştirmeye çalışıyor. Sipariş süresi onlar için çok önemli çünkü siparişi belli bir süre içerisinde teslim etmeleri gerekiyor ve bu nedenle de hızlı gidiyorlar. Bu onlar için büyük bir problem aslında. Bakanlık da bu sorunu çözebilmek için harekete geçti.
Müşteriler sürekli not düşüyor. Hızlı gelsin, hızlı gelsin. Bu bizim için sorun oluyor. Yağmurlu havalarda, soğuk havalarda kaza yapıyoruz. Benim ayağımda platin var mesela.
Siz kaza mı yaptınız daha önce?
Yapıyoruz yani.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, kuryelerle ilgili yönetmelikte değişiklik yapılacağını açıkladı. Motokuryelerin çalıştığı işletmeler teslim aldıkları gönderi için taşıma süresi taahhüdünde bulunamayacak.
Müşteri sipariş veriyor. Yarım saat içinde geleceği söyleniyor. 40 dakika oluyor. Müşteri normal olarak arıyor, restoranı sıkıştırıyor. Restoran da arıyor, kuryeyi sıkıştırıyor.
Çok hızlı götürmeye çalışıyoruz. Biraz geciktiğimizde hemen arıyorlar bizi. Nerede?
Müşteriler mi arıyor?
Yok. Yetkililer arıyor. Ya bağlı olduğumuz yetkililer.
Ne diyorlar?
İşte nerede kaldınız? Gecikti. O yüzden biz de hızlı gitmeye çalışıyoruz. İşte kural ihlali yapıyoruz. Kırmızı ışıkta kamera olmadığı yerde geçiyoruz yani. Burada mesela kaldırımdan geçiyorum şimdi. Neden kaldırımdan geçiyorum? Daha hızlı gitmek için.
Motokuryeler teslimatları zamanında yapabilmek için hayatlarını riske attıkları gibi trafik kurallarını da ihlal ediyor.
Mesela az önce bir siparişe gittim. Hanımefendi 1,5 saat olduğunu söyledi. Hani ben aldım, ben 20 dakika önce almıştım ama o bilmiyor ki benim 20 dakika önce aldığımı. Kazası var, riski var, her şeyi var.
Duydunuz mu bu düzenlemeyi, bu düzenlemenin geleceğini?
Çok güzel oldu. İnşallah gelir. Biz de mutlu oluruz.
Bu konuda bakanlık biraz daha haklı olduğunu düşünüyorum.
Sizce?
Tabii ki daha iyi olacak. Teslimat süresi bir tehlikedir yani. Kışı var, yağmur var, kar var, çamur var. Bu işin tehlikesi iki tekerdesin, kaporta kendinsin yani.
Ayrıca düzenleme ile kuryelik yapabilmek için yetki belgesi almak zorunlu olacak. Personel kurye yazılı yeleklerden giyecek ve tüm motosikletler bakanlığa bildirilecek.